Merhaba. En güzel gökyüzünün altındaki en güzel kara parçası Akbük'ten hepinize sevgiler, selamlar. Ben Onur Yucelis. Bugün size üç yüz metrekare arsa üstünde köşe konumda üç artı bir dubleks deniz manzaralı sıfır mükemmel bir villamızın tanıtımına geldik. Denize bir buçuk kilometre mesafede. Takribi aracınızla beş dakika gibi, yürüyerek de aşağı yukarı on dakika gibi mesafedeyiz. Ev gerçekten çok güzel. Kat mülkiyeti alınmış, iskanı mevcut. Herhangi bir sıkıntısı bulunmamakta, sıfır yapı. Fiyatı on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Şimdi gel bakalım, dediğimiz gibi köşe konumdayız. Bölgede size çok burada villa tanıtımı yaptık. Evde kullanılan işçilik malzeme gerçekten çok kaliteli. Şiir gibi bir ev. Şimdi baktığınız zaman hemen burası. Drone görüntülerini çektik. Onları da ekleyeceğim. Ön tarafa baktığınız zaman burada bir sekiz metrelik yolumuz var. Hemen arsa parsellerimiz başlıyor. Tekrar bir sekiz metre yol. Tekrardan müstakil arsa parsellerimiz de beş başlıyor. otuz metrekare tekabül eden L şeklinde çok güzel bir yüzme havuzumuz mevcut. Hatta bunlar artık yeni yapmaya başladılar. Şunları plastik olarak kullanmıyorlar. Taşmalı havuz, kanal sistemi yapmışlar. Bunlar da gayet hoş bir görüntü sağlıyor. Yerler altmışa yüz yirmi gri renk tonlarında kaymaz seramik. Binanın dış cephesine baktığınız zaman duvarına kadar mineral sıvayla yapılmış dekoratif sıva, biliyorsunuz bunlar evladelik malzeme. Hatta korkuluklarımızda C N C lazer gelim. Üst tarafa baktığınız zaman da güzel bir güneş kırıcımız mevcut veranda alanımızda. Yani yarın bir gün sağını solunu kapatmak istediğinizde üst tarafın maliyeti yok. İsterseniz alt tarafı cam balkonda kapatabilirsiniz. Şezlong kullanım alanlarımız, masa sandalye koyabileceğimiz alanlar da gayet güzel. Şimdi arka kısımda bir otopark alanımız. Ön tarafta da şurada baktığınız zaman bir yaya giriş kapımız mevcut. L şeklinde burada bir toprak alanımız var. Zeytin ağaçlarını kurtarmışlar. Etrafımızda arsa parseli ama etrafı komple zeytin ağacı. Bizim dediğim arsamız köşe konum. Hemen şu duvarın bitiminde bir sekiz metre bir yolumuz daha mevcut. Ara caddedeyiz. Güzel bir ev. üç artı bir dubleks, fiyatı on sekiz milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Gel bakalım toprak. Şimdi şöyle devam edelim. Bu kısma baktığınız zaman otopark alanımız mevcut. Yani biz aracımızı içeri bıraktık örnek teşkil etsin diye. Çok sıkıştırırsanız <laughs> belki iki tane araç buraya girebilir ama içeri biraz girişimiz zorlaşacak. Şimdi genel giriş kapımız burası. Sizden önce çok güzel bir misafirimiz gelmiş. Şu köşeye baktığınız zaman bir güzel kırlangıç yuvamız var. Bunlar bereket biliyorsunuz. Arka tarafta da müstakil parsellerimiz mevcut. Dediğim gibi L şeklinde bahçe kullanım alanımız, çimlendirmesi yapılmış, biraz kurumuş. Hatta şu kanal kısmına çakıl taşı koymuşlar. Onlar da gayet hoş bir görüntü katmış eve. Geniş kullanım alanına sahip. yüz elli brüt, takribi yüz otuz metrekare net kullanım alanı. Denize bir buçuk kilometre mesafede köşe parsel, üç yüz metrekare arsa üstüne muazzam bir ev. Etrafımızda eski ve yeni villa yapılaşmaları, daire yapılaşmaları da mevcut. Kurumsal marketlere beş yüz metre, salıdan salıya kurulan semt pazarına aşağı yukarı aynı metrajda. Çapraz doğru gittiğiniz zaman zaten o yol hattında başlıyor gene kurumsal marketler. Az ileri gittiğiniz zaman da sağlık ocağı. Şu yoldan elli metre gidip sağ tarafa gittiğiniz zaman Kazıklı Milas Bodrum yolu güzergahı üzerindeyiz.
Bodrum Milas Havalimanı'na kırk beş dakika gibi çok kısa bir mesafemiz mevcut dağ yolundan. Yolu uzatırsanız Söke'den giderseniz oho değil mi? Gel bakalım toprak evin etrafını taradık. İçeri geçelim. Geçmeden önce de şimdi baktığınız zaman şöyle koyu renk tonları, böyle biraz kahverengiye çalan bir kesim. Eve gayet şık bir güzel görüntü katmış. Sundurma alanımız gayet geniş. Yağmurdan, çamurdan burayı koruyabilirsiniz. Cam balkona ya da P V C ile kapatmanıza bile gerek yok. İçeri girdik. Gayet şık bir çelik kapımız buraya konumlandırılmış. Şöyle baktığınız zaman merdiven basamakları bizim çok hoşumuza gitti değil mi? Sanki Maldivler'de hani o suyun üstünde yürüyorsunuz ya, cam yapmışlar, ona bakar gibi. Çok güzel mermer seçmişler. Ledleri de altına yapmışlar, muazzam olmuş. Şimdi kapıdan içeri girdiğimiz zaman hemen bu kısma sağ tarafta ufak tefek eksikler var. Bir gömme rezervuar var. Gelecek Vitra marka. Lavabo takımımız gelecek. Çamaşır makinesi koyabileceğiniz ünitemiz de bu kısma konumlandırılmış. Merdiven altı ama gayet şık olmuş yani. Ben ilk defa bu kadar güzel merdiven altı <laughs> beğendim. Değil mi? Yerler altmışa yüz yirmi. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Elektrikli panjurlarımız var. Sinekliklerimiz takılı. Led havuzlara spot aydınlatmalar birbirini çok güzel tamamlamış. Salon alanına bakar mısınız? Gayet kocaman bir salon alanımız. Hatta şu merdiven korkuluk kısmına da şöyle gel separatörle kapatmışlar. Onlar da güzel olmuş. İki tane burada sabit camımız mevcut. Dediğim gibi elektrikli panjurlarımız var. Duvar apliklerimize kadar yapılmış. Televizyonun geleceği kısım hemen bu kısma düşünülmüş. Hani buradan bile çok güzel bir deniz manzaranız var. Şimdi biz biraz yol aşağı hafiften meyilli geliyor. Önümüze arsa parsellerimiz mevcut. Yani eğri söyleyelim, doğru konuşalım. Oraya da yarın bir gün villalar gelecek ama işte iki katlı geliyor burada emsal. Budur. Ondan sonra dediğim gibi sekiz metre yol başlıyor. Ondan sonra tekrar arsa parsellerimiz var. Hatta dediğim gibi şu kırıcının üstünde güzel bir deniz manzarası var. Yani yapılana kadar üst kattan kesintimiz yok ama alt kattan bir ufak gidebilir sanki. Şimdi ayrı mutfak gibi tasarlanmış. Çimstone bir tezgahımız, ara malzemeler seramik olarak seçilmiş. Mobilyalar muazzam güzellikte, yani şu renk tonlarına bakar mısınız? Artık hani beyazdan çıkılmış, daha güzel renk tonları seçilmiş. Onlar da şahane olmuş. Yani saklama alanlarınız da gayet fazlasıyla mevcut. Çok güzel bir kaliteli evyemiz var. Davlumbazın elektrikli ocağın geleceği bu kısımda. Şuraya standart üstü çift kapaklı bir dolabı koyabilirsiniz. Hemen yanına mikrodalga fırın artı normal fırın geleceği alanda bu kısımda. Mutfakta tavanda yeni nesil led şerit aydınlatmaları düşürülmüş. Hemen ışık alabilmesi için burada bir cam detayımız. Ev baktığınız zaman bu kısımda batı cepheli, kuzey batı cepheli, hemen bu kısımda arkamıza doğuya düşmekte. Boylu boyunca çok değişik güzel bir cam alanı olmuş. Yani bunları biliyorsunuz bazen kullanmıyorlar. Hani bu kısmı duvar yapıp şuraya da bir ufak cam bırakıp aydınlığı kesmişler. Ama bu evde öyle bir durum yok. Duvardan duvara kocaman bir cam alanımız mevcut. Gayet ışık alıyor. Ferah. Çok güzel. Fiyatı on sekiz milyon beş yüz binden dediğim gibi pazarlıklı. Böyle Akbük'ün kıyıda köşede saklı kalmış güzel evlerinden bir tanesi. Dediğim gibi veranda alanımız önümüz, yaya giriş kapımız buramız, arkada bir otopark kapısı mevcut. L şeklinde güzel bir havuzumuz var. Hatta Basamaklarda gayet şık olmuş ki seramikleri de havuz seramikleri çok güzel seçilmiş. Toprak gel bakalım. Şimdi üst kata doğru yavaş yavaş devam edelim. Basamaklar muazzam güzel. Basamakları beğendin değil mi? Eve girer girmez Toprak diyor ki abi basamaklara bak. <laughs> Toprak da basamağa bakıyor. Galeri boşluğumuz güzel olmuş. Sabit camlarımız var buradaki ışık alabilmesi için bu kısmı da elektrikli pancurlar düşünülmüş. Üst kata çıktık. Sol tarafa girdik. Hemen doksana doksan bir duşakabinimiz. Arkamda Vitra marka bir gömme rezerv var. Seramikler, şimdi bakar mısın ne kadar güzel. Valistar sistemli camımız. Tavanımızın mineral sıvası yapılmış. Hemen burada küçük ev eşyalarınızı koyabileceğiniz işte havludur, diş fırçası vesaire onları koyabileceğimiz bir alan. Lavabo takımımız gayet güzel. Çift kapaklı da bir banyo dolabımız mevcut, yani aynalı. O da güzel olmuş. Şimdi geldik buraya. Kapı doğramaları rengi de gayet iyi. Oda metrajlarımız da güzel. Geldik ilk yatak odamıza, arka cephemize bakan. Dediğim gibi burada da müstakil arsa parsellerimiz mevcut. Etrafımızda villalar var. Hatta şuna yeni yeni satıldı. Sağ tarafa baktığınız zaman daireler var. Dairelerin arkası orman vasfında. Şimdi odayı görüyorsunuz. Diyeceksiniz ki dolabı nereye girecek? Şurada gömme bir alan var. Hemen buraya çift kapaklı veya sürgülü olmazsa çift kapaklı bir dolapla dolap alanımızı buraya koyduk. Yatağımız buraya gelecek. Televizyonumuz burada. Şu kısma da makyaj masanızı rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz ki duvara da baktığınız zaman aydınlatmalar için burada detaylar da mevcut. Buradan çıktık. Şu galeri boşluğundaki sağ sol kısımlarını gösterirsen göster, oraları led yapmışlar. Güzel olmuş. Hemen gömme spotlarımızı da koymuşlar. Kedi gözü, onlar da gayet şık. Basamaklar nasıl? Böyle. <laughs> İkinci yatak odamız gel. Balkonlu, öteki odamızdan da bu odaya çıkan aynı şekilde balkonlu bir yatak odamız mevcut. O da dediğim gibi metrajları gayet şık. Şuraya baktığınız zaman her odanızda dolap için bir gömme detayımız var. Yani diyeceksiniz ki baktığınız zaman hani dolabı nereye koyacağız? Dolabı buraya karşımıza koyacağız. Televizyon buraya gelecek. Yatağımız da buraya gelecek. Gayet şık yani ev çok güzel. on sekiz milyon beş yüz, yani her şey en ince detayla sizler için düşürmüş ve teklife de açık. Hemen dediğim gibi balkon alanına çıkalım. Serinleme balkonumuz mevcut. Önümüzde çok güzel bir deniz manzaramız var. Baktığınız zaman ne kadar değil mi şeffaf. Şu mavi ile yeşil ne güzel birbiriyle kesişiyor. Ege'nin en güzel yeri, hatta en uygun yeri. Bunu sürekli size ben vurguluyorum. Görüyorsunuz, izliyorsunuz, her zaman takipte ediyorsunuz. İşlek bir caddedeyiz, ara caddedeyiz. Hemen elli metre merkeze bağlanan yol artı yukarı işte giden Bodrum tarafına giden yolumuz da orada mevcut. Ve dediğim gibi her camımızda sinekliğimiz, elektrikli pancurumuz da mevcut. Köşe konumda, şerefeli bir konumda ebeveyn, banyo, tuvaletli son yatak odamıza geldik. Evi bakmadan önce Toprak gelmiş bakmış abi de dolaplar buraya konacak. Tamam benim dolaplar buraya konacak. Toprağı dinledik. <laughs> Televizyon burada, yatak burada, dolap burada. Hemen bu kısımda da bir ebeveyn banyo lavabo alanımız mevcut.
Duvardan duvara bir duşakabinimiz mevcut. Tek kanat yapmışlar. Bunlar biliyorsunuz açılır kapanır şurada. Ellemeyeyim ben şimdi. Gayet kaliteli burada bir duş setimiz var. Hava alabilmesi için basit camımız, Vitra marka gömme rezervuarımız. Kapının arkasında da banyo, lavabo takımımız da mevcut dedik. Gayet şık bir ev. Dediğim gibi umarım siz de beğenirsiniz. on sekiz milyon beş yüz teklife açık dedik. Her şey birinci sınıf, çok güzel bir şekilde kullanılmış. Kapı eşiklerini göster. Oralara bazen merdiven koyuyorlar. Mer- merdiven diyorum, mermer koyuyorlar. Hani bunları bazı misafirlerimiz beğenmiyor. Kapıda eşiğimizde bulunmamakta mermer. Şunu yüksek yapması lazım çünkü tabii orada duş aldığınız zaman, işte elinizi yıkadığınız zaman su akmasın. Onlar yüksek, yani detaylar gayet nokta olmuş. Çıktık tekrar aynı balkona geldik. <laughs> üç yüz metre arsa üstünde. üç artı bir, dubleks, sıfır, köşe konumda gayet şık bir ev. Umarım evi güzel bir şekilde size arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.